Bir oyun nasıl bu kadar ruh dolu ve iyi şeye sahip olup nasıl bu kadar yere kapaklanabilir? Unbeatable benim bu sene oynadığım en büyük sürprizdi. Anlayabileceğiniz üzere bu tam olarak iyi bir sürpriz değil. Müziğin yasak olduğu ve suç işlediğiniz bir oyun olma beklentilerimi bir yere kadar karşıladı ama beni birçok soruyla ve biraz meh duygularla baş başa bıraktı. Normalde bu videoda oyunu çatır çutur övmek istiyordum ama biraz daha dengeli bir şekilde Unbeatable'dan bahsedeyim. Fakat bunu yapmadan önce kanalın sürdürülebilirliğini sağlayan ve şu anda ekranda ismi gözüken bütün katıl üyelerine teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmak, paylaşmak ve hype'lamak haricinde de destek olmak için açıklamadan katıl üyeliğinin detaylarına ulaşabilirsiniz. Unbeatable, sapına kadar indie diyebileceğiniz bir ekip tarafından geliştirilmiş bir macera ritim oyunu. Anime görselliğini başarıyla kullanan bu oyunda müzik yaparak suç işliyorsunuz. Ve Unbeatable'ı ilk gördüğüm andan beri bu konsepti, görselliği ve müzikleriyle oyun beni beynimden vurdu. Ekranda gördüğüm şey sanki benim için özenle hazırlanmış gibiydi. Kendini ifade etmekten korkmayan, bangır bangır çalan parçalarıyla sanat, müzik ve otorite gibi kavramlar üzerine bir şeyler anlatmak istiyordu. Unbeatable ne anlatıyor buna değinmeden önce görsellik ve sesten bahsedip oyunun teknik durumunu bir aradan çıkarayım. Oyun harika gözüküyor. Zaten sizi tavlaması muhtemel şey kesinlikle bu. Sanat tarzı, anime ve punk kültüründen etkilenmiş karakter tasarımları, atmosferi kusursuz. Ta ki oyun kötü gözükmek isteyene kadar. Oyun iki boyutlu düzlemlerde kaldığı sürece harika gözüküyor ama yer yer iki buçuk, üç boyutlu ortamları kullanmaya da çalışıyorlar ve bu konuda maalesef her zaman başarılı değiller. Hatta bazen iki boyutta da kalite dibe boyluyor. Bir anda hayatınızda gördüğünüz en iyi anime edilmiş işlerden biriyken diğer bir dakikada herhangi bir amatörün ilk Unity projesine geri dönüş yapıyorsunuz. Benzeri bir durum animasyonlar için de geçerli. Genelde harika gözüküyorlar ama bazen birilerinin skeçleri son üründe bitmiş gibi duruyor. Bir garip. Kesinlikle kusursuz diyebileceğim şey ise ses ve müzikler. Ekip bu konuda bağımsız bir stüdyodan beklenenden çok daha iyi bir performans gösteriyor. Müziklerin kaydına, mixine, enstrümanlara, performanslara ve prodüksiyona gerçekten özenmişler. Hatta prodüksiyon ve mix bence kusursuza yakın. Bu faktör oyunun müzikal doyuruculuğu ve deneyimini oldukça iyi etkiliyor. Her sahnede, farklı mekanlarda ve farklı durumlarda ses bulunduğunuz mekanla etkileşime geçiyor. Farklı versiyonları çalıyor. Şarkılar ise rock, punk, elektronik türlerini başarılı bir şekilde karıştırıyor ve bolca synth kullanıyor. Oyunun neden otuz beş gigabayt yer kapladığını dinledikten sonra anladım diyebilirim.
Oyunun şarkılarını ise videonun arka planına koyduğum için size ayrıca dinletmeyeceğim. Fakat oyun ilginizi çektiyse ya da güzel müzik dinlemek istiyorum diyorsanız Unbeatable'ın soundtrack'ine kesinlikle bir bakış atmanızı tavsiye ediyorum. Maalesef Unbeatable performans olarak biraz dengesiz bir oyun. Özellikle hikaye modu bir sürü sevgi, bant ve yapıştırıcıyla ayakta duruyor. Siz bu videoyu izlerken geliştiriciler aktif olarak performansı iyileştiren ve hataları düzelten yamalar yayınlıyorlar. Ben oynarken ciddi bir problemle karşılaşmadım fakat oynanışımı etkileyen bazı hatalar vardı. İlerleyen dakikalarda buna değineceğim. Ama oyunu oynamak istiyorsanız güncellemeleri birazcık beklemeniz taraftarıyım. Unbeatable'ın asıl içeriği ise sekiz on saat süren bir hikaye modu ve yetmiş altı şarkıya eşlik edebileceğiniz arcade modundan ibaret. Öncelikle kafamı karıştıran hikaye moduna gelelim. Müziğin yasak olduğu ve suç işlediğiniz bir dünyada on iki yaşında bir kızla beraber suç işliyorsunuz. İş daha sonradan bir müzik grubu kurmaya ve terör eylemleri gerçekleştirmeye, pardon konser vermeye kadar gidiyor. Grubunuz ise Beat, Quaver, Cliff ve Treble'dan oluşuyor. Bu arada adam aynı ben. Grubunuz ve diğer yan karakterlerle girdiğiniz diyaloglar bence dinlemesi keyifli. Özellikle benim gibi kronik olarak online biriyseniz keyif alacağınızı düşünüyorum. Karşınızda ise müziğe karşı olan Harm organizasyonu ve polisler var. Size sürekli engel olmaya çalışıyorlar ve ritim oyunu kısımlarında gördüğünüz Silence adı verilen varlıklar da bu kargaşaya dahil oluyor. Bu şekilde de yuvarlanıp gidiyorsunuz. Ana karakteriniz Beat ile şarkı söylüyor, polis dövüyor, barmenlik yapıyor, hatta beyzbol bile oynuyorsunuz. Tabii ki de her şeyi ritme göre yapmanız gerekiyor. Oyun bu şekilde yaklaşık altı perde sürüyor ve son perdelerde olay biraz karışıyor. Ama orayı detaylandırmadan önce şunu söylemem lazım. Bu oyun çok yavaş açılıyor ve çok odaksız. Özellikle oyunun ilk yarısında ritim tuttuğunuz an sayısı gerçekten az. Size anlattıklarımdan oyunun müzik yapmak ile alakası olduğunu ya da albüm yapmanın son perde olacağını falan düşünebilirsiniz ama hayır. Oyunun aslında anlatmak istediği başka bir derdi var. Ve o noktaya gelene kadar en az üç perde, yani yaklaşık dört beş saat oynamanız gerekiyor. Bu sırada Quaver'ın ailesiyle derdini, ana karakterimizin gizemli geçmişini, Cliff ve Treble'ın ilişkisini, Harm'ın etkileri gibi şeyleri görüyorsunuz ama bence her şey çok bölük pörçük ve biraz da eksik anlatılıyor. O kadar ki yer yer yanlışlıkla sahne atladığımı bile düşündüm. Oyunun bu konuları üstünkörü geçiştirmesi belki oyunu biraz hızlandırır diyorsunuz fakat oyunun ikinci ve üçüncü perdesi bir anda frenleri asılıyor ve yer yer sıkılıyorsunuz. Bu da yetmezmiş gibi bu tempo oyun süresi boyunca gereksiz şeylerle çok dalgalanıyor. Sanki birileri oyunda bu da olsun, evet şundan da bahsedelim, şununla da uğraştık, aman aman sakın oyundan çıkarmayalım demişler ve her şey birikmiş gibi. Mesela hapishane kısmındaki bilardo oyununa ne gerek var? Beat'in kafasında şarkı yazdığı sahnelerin de oyuna hiçbir katkısı yok. Aynı şekilde barmenliği de çıkarabilirsiniz. Evet, bunlardan bazılarını isteğe bağlı şekilde yapıyorsunuz fakat oyunun size sunduğu küçük alanlarda gezerken denk geliyorsunuz ve denemek istiyorsunuz. Çünkü oyunun albenisi gerçekten yüksek. Her yeri sevgiyle yapılmış. Fakat ben deneyim için şart olmayan bazı şeylerin rafa kaldırılıp Daha rafine bir deneyim hedeflenmesi taraftarıyım. altı yedi saatlik daha sıkı bir hikayeyi sekiz on saatlik dağınık bir işe tercih ederdim. Bu tempo probleminin yanı sıra asıl kafamı karıştıran şey oyunun temaları ve anlatmak istediği şey. Bundan sonra detaylandıracağım her şey spoiler olabilir, o yüzden tam olarak burada uyarımı geçiyorum. Sonrasını bazı sürprizleri bozmadan konuşamam. Aslında müziğin yasak olması ve suç işlemeniz bu oyunun reklam tarafı. Bu oyun aslında sevdiğiniz birini kaybetmenin sizde bıraktığı boşluğu ve genel olarak depresyonu anlatmak istiyor. Bunu anlatmak için de sizi tersine isekai'liyorlar. İnanılmaz. Bu anlatı ise oyunun son perdesinde soyut bir şekilde bir anda irdelenmeye başlıyor. Hani Evangelion'un son iki bölümü sanırım verebileceğim en yakın örnek. Tamam, belki o kadar karışık değildi ama oradan esinlenmiş olduklarını düşünüyorum. Gerçek hayattaki Beat'in trafik kazası sonrası hayal ettiği veya paralel bir evrende yaşadığı maceraları neyse ki bu bir rüyaydı şeklinde çözümlenmiyor. Ve genç bir kız annesi için bir parça çalıyor. Tamam, bu temalara özellikle oyunun ilk perdesinde biraz değiniyoruz fakat oyuncu o noktada her şeyi bilmiyor. Ve bu değişim olana kadar oyun, müzik, sanat, albümler, yaratıcı süreç ve polislerle alakalı bir sürü şey söylüyor. Fakat bunlar maalesef oyunun asıl anlatmak istediği dert kadar iyi geliştirilmiş durumda değiller. Ve buna çok tutarlı ya da uyumlu bir şekilde eklemlenmiyorlar. Sanki geliştiriciler kendi fikirlerini bir yerlere yazmak istemişler de oyunun birbiriyle alakasız yerlerinde bunlar kalmış gibi duruyor. Hani kimse bu mesajlar bir bütün olarak çalışıyor mu bir durup bakmamış gibi. Bu uyumsuzluğa rağmen oyunun en vurucu ve en oturaklı yerinin dördüncü perde ve sonrası olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ben bu yapıyı eleştirsem de geliştiricilere pek kızamıyorum. Çünkü oyunun içindeki her şey yüzde yüz onların. Gerçekten inanarak o şeyin orada olmasını isteyerek yazıldığı ve konulduğu çok belli. Birisi içini dökmek istemiş ve bence güzel sanatta biraz böyle ortaya çıkıyor. Bunun heyecanı ve potansiyeli beni de heyecanlandırıyordu. Fakat bir adım geriye atıp işin geneline baktığımda tam oturmamış bir oyun görüyorum. Söylemek istediklerini bu kadar samimi bir şekilde ürettikleri sanat eserine yansıtmış olmalarına çok saygı duyuyorum ama daha iyisini kesinlikle yapabilirlerdi. Ritim oyunu kısmı ise gayet sağlam. Temel oynanış basit, yerinde ve keyifli. Notaların sağdan ve soldan geldiğine bakmayın. Oyunun bu kısmını sadece yukarı ve aşağı basmanızı sağlayan iki tuşla oynuyorsunuz. Müziklerin keyifli olduğunu ve benim şarkıları beğendiğimden zaten bahsettim. Dolayısıyla oyunun müzikle alakalı her noktası benim için çok daha keyifliydi. Fakat burada da bazı problemlerimiz var. Ben bu metni kaleme alırken geliştirici ekip bazı problemlerin giderileceğini söylese de ben buraya kendi deneyimimi not düşmek istiyorum. Nelerin düzeltildiğini de söyleyeceğim. Öncelikle ara sahnelerden oynanış sekanslarına geçerken yaşanan performans düşüşleri ya da kameranın sapıtması bazı notaları kaçırmanıza sebep olabiliyor. Bu özellikle polislerle kapıştığınız sahnelerde ciddi bir problem. Benzeri bir durum notalar sağdan sola geçerken de oluyor. İleride düzeltilecek problemlerden biri bu. Oynayana göre değişebilecek bir diğer konu da ekrandaki efektler.
Bazen ritmi tutturmanızı ya da ekranda ne olduğunu anlamanızı gerçekten zorlaştırabiliyorlar. Bunları ayarlardan kapatabildiğiniz için üstünde çok durmak istemiyorum. Benim hikaye moduyla alakalı en büyük problemim bazı şarkıların ritim haritalarının çok garip hissettirmesi. Şimdi buraya bir uyarı geçmek istiyorum. Ben ritim oyunlarına çok aşina biri değilim. Müzik eğitimi de almadım. Bundan dolayı skill issue ulanmış olabilirim diye düşündüm ve müzisyen bir arkadaşıma danıştım. O da üç aşağı beş yukarı hissettiklerimi doğruladı. Geliştiricilerin yayınladığı yama notlarında da bu konunun bahsi geçtiği için rahatlıkla derdimi anlatabilirim. Oyunda çaldığınız bazı şarkılarda dinlediğiniz müzik ve önünüzdeki ritim haritası tam olarak tutmuyor. Birbirleriyle alakasız değiller. Şarkıların neresinde ve hangi ritim olduğunu anlıyorum. Fakat müzik, bazen de ritim haritası birbirini çok küçük bir gecikmeyle takip ediyor. Bundan dolayı bir noktadan sonra şarkıya değil önümdeki haritaya bakarak oynamaya başladım. Çünkü ritmi hissetmek imkansızdı. Yer yer oyundan aldığım zevki baltalamadı desem yalan olur. Neyse ki geliştiriciler bu durumun farkında ve gerekli düzeltmeleri yapacaklarmış. İşin en garip tarafı ise oyunun arcade modunda bu problemin olmaması. Hani kontrol etmek için aynı şarkıyı hem hikayede hem de arcade modunda oynadım ve kafam daha da karıştı. Nasıl yani? Herhalde ritim haritalarını farklı modlar için farklı kişiler oluşturdu ve bu tutarsızlık bundan kaynaklı diye düşünüyorum. Ya da teknik bir problem falan var, gerçekten anlayabilmiş değilim. Arcade modunu size uzun uzun anlatmama gerek yok. Oyundaki hemen hemen her şarkıyı ve farklı sanatçılar tarafından yapılmış remixleri beş veya altı farklı zorlukta yüksek skor için oynayabiliyorsunuz. Oyunun bu kısmı bildiğiniz ve alıştığınız ritim oyunları gibi çalışıyor ve ben oyun sürem boyunca burada hiçbir probleme rastlamadım. Bu modu daha oynarım valla. Ritim haritalarındaki farklı nota tiplerinden falan da bahsedebilirim ama bunların bence çok bir önemi yok. Yani oyunla alakalı sizi ikna edecek ya da soğutacak şeyler değiller. O yüzden detayına girmeyeceğim. Unbeatable kötü bir oyun değil. Hataları ne olursa olsun geliştiren ekibin sevgisi, tutkusu size bir şekilde geçiyor. Bu gerek müziklerde, gerek oyunun görsel tarzında, gerek de hikayesi ve temalarında. Oyunun her köşesinde karşınıza çıkıyor. Bundan dolayı bu oyunu o kadar kızamıyorum. Evet, hikaye modunda belki beklediğimi tam olarak bulamadım ama anlatmayı tercih ettikleri şeyleri samimi bir şekilde anlatmalarına çok saygı duyuyorum. Geliştirici ekibin de oynanış konusundaki problemleri düzelteceğini bildiğimden şarkıları ve arcade modunu size rahatlıkla tavsiye edebilirim. Gönül isterdi ki Unbeatable on üzerinden on bir oyun olsun. Ancak bu haliyle bile kör noktanızda kalmasın. Bu haftanın albüm tavsiyesi de Honing Barna grubunun Soft Spot albümü olsun. Kusura bakmayın, bu aralar biraz yoğunum. İşlerimi hallettikten sonra beklediğiniz oyunları görme ihtimaliniz daha yüksek. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Oh, it's the first and last time every.